Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kadar. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi. Pastam da pembe. Çilekli. Vay canına, çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli. Bunu biraz sonra öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonlu gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim. Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat çalabiliriz. Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın. Tamam tamam ama bağırma. Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet, çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın, sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Ve gerçekten gerçek gibi, süper. Pekala, gözlerimi bitirdim, artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Mary, bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Mary bak ne yaptı. Korkunç değil. Çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz.
Hmm.
Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun. Pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Çünkü onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin.
No.
Yemeyeceğim.
Hmm.
Kendin mi istemiyorsun? Tamam, biz sana yardım edelim.
What?
Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor, ağzını aç.
Ay, iğrenç. Brokoliden nefret ediyorum. Annen için iyi bir tanesini de. Bu çok kötü. Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolilerin yüzünden intikamımı alacağım. Iy, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına. Yüzün artık çilekli. Ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim. Gerçekten. Belki de bizi de onu atarsın içine.
I said get out!
Hayır. Daha iyisi onu kendim yerim. İşte burada. Tek yapmamız gereken şey beklemek. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir sakız makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, zak makinesine sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? Tabii ya, onu kırabilirim. Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman buna ne diyeceksiniz? Al sana. Elveda makine. Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Susie'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor.
Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça. Her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına, sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim, makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zaka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak. Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sakız. Kızlar, herkesin sakızı vardı ama neden kimse balon şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak, Zak gidiyor. Tut onu. Zak, hayır nereye, dur. Yardım edin. Ay. Aa! Evet, çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. Beş dakika uçuş iyiydi. Zak, çok komiksin. Çengeli yine ama neyimize? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben olayım bari. Kontrol edelim.
Okay, here we go.
Bakalım. Vay canına. Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. Hepsini bir kere de almak istiyorum.
Hmm, lezzetli. Harika. Pekala Zak, şimdi sen olacaksın. Evet, topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle'la onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim. Kahretsin, üzerime döküldü. Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydın. Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata boyu olacak. Evet, çocuk gibi ya. Belki de bir kedi gibi. Bu hiç komik değil. Hadi ama çok sıkıcısınız. Ben iyisi waffle yerim. Peki ben ne yapacağım? Eğer topu dilersem Fanta üzerime dökülür. Sanırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda. Hey, siz neden ayağa kalktınız? Oturun, uzak durun. Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya, bir fikrim var. Bir, iki, üç. Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan. Ve ıslak. Bir dahaki sefere aç gözlü olmayacaksın. Oluşturmalı. Orta tempo kötü bir başlangıç değil.
No.
Şanslısın.
Wow. Yes.
En çok ben şanslıyım.
Oh, man!
Oh hayır, bu Tabasco.
No.
Sanırım sıcak bir tura çıkacağız. Vay canına, ateşim yükseliyor.
Ew.
Korkuyorum. Başla Monica.
Mm-hmm.
Tamam, sadece hazırlamam gerekecek. Bir kaşıkla Tabasco dökelim.
What? Oh no.
Anlamıyorum, bunu neden yapıyorsun? Bu yavaş yavaş yememe yardımcı olacak. Çok yavaş. Ateşim yükseliyor. Gittikçe ısınıyorum ve daha da ısınıyorum. Zavallı şey. Yanıyorum. Hadi biraz soğuk et yapalım. Teşekkürler. Böyle çok daha iyi. Asıl sana teşekkürler. Et mükemmel kavrulmuş. Tabasco'nu unutma Kate. Hatırlatmasanız iyi olurdu dostlarım.
Sanırım şimdi bir şeyler olacak. Bitti, başardım. Geriye kalan tek şey patlamamak. Olmadı. Ama şimdi çok şık saçlarımız var. Yavaş yavaş sürüneceğim.
Oh!
Sonunda size süper hızın ne olduğunu göstereceğim. Ne kadar güzel şekerler. Acele etmeyin kızlar. Hadi her şeyi karıştıralım.
Huh?
Vay canına, ne kadar harika oldu. Bunu ilk ben yemeye çalışacağım. Enfes. Hadi aç. Pes etmeyeceğim. Ay çarptım. Ama şekerler bitirdim.
Yeah.
Aferin sana. Şimdi sen Kate. Denemeye hazırım. Monica haklısın. Bu çok lezzetli.
Hmm.
Uyumaktan kaçınmak için eğlenmeye öneriyorum. Kate'in porsiyonuna biraz lezzet katalım. Ne kadar ekşi. Hemen dilimi yıkamalıyım. Sen bunu yaparken ben bir şeyler yiyeceğim. Zamana bakın, bu şekerleri sizden on kat daha hızlı yiyeceğim.
Huh?
Nereye gidiyorsun Mary?
What? Oh.
Her şeyi yarı yolda bırakamam. Ama görünüşe göre mecburum.
Huh?
Şeker yağmuru harika. Bu harika oldu.
Oh?
Yine şanslıyım galiba.
Hmm. Oh.
Ama ben değilim.
Okay.
Çin eriştesi. Bu yemeği seviyorum.
Huh?
Bakalım onu bir çubukla nasıl yiyeceksin? Garip. Burada yeterli alet yok. Yine de eminim bunu yapabilirim.
Mm-hmm.
Bir sürü aldım.
İşe yarıyor. Ağzım sulandı. Boğulacağım resmen. Hazır. Sıra sizde.
Mm-hmm.
Harika. Üstelik ben de açım.
Huh?
Çubuklarıma ne oldu?
Huh.
Erken seviniyorsunuz. Başaracağım. Korkarım uzun süre beklemek zorundayız. Hadi ama yapmaya devam et. Ne acınası durum. En azından bir şey. Hiçbir şeyden daha iyi. Nefis. Gerçek şampiyonu görmeye hazırlanın. Bu noodle'ı saniyeler içinde bitireceğim. Hadi bakalım. Vay canına, o çok kollu bir Buda gibi. Hazır. Başım dönüyor. İşte şimdi ben şanssızım. Sonunda her şeyi çabucak yiyebilirim.
Wow.
Vay canına, bu marmelatlı kurdele. Nefis. Bakın onu ne kadar kolay açabiliyorum. Onu yemek çok kolay. Harika. Gerçek aşk. Ben tamamım. Devam edin. Nasıl istersen. Çilekli tat harika. Ekşi ama. Nihayet ne zaman bitecek?
Oh.
Süreci hızlandırmamız gerekecek.
Aha!
Aferin Mary. Aferin sana Monica. Başarını tekrarlamaya deneyeceğim. Hadi bakalım. Ne hız ama.
Oh.
Yıllarca süren eğitim beni gerçek bir şampiyon yaptı. Üzgünüm, neredeyse yangın çıkarıyordum.
Yaşasın, sonunda yüksek hız. Mary ve ben oyun dışı kaldık. Çifte şans. Marmelat kavanozlar. Şimdi onların tadına bakalım. Vay canına.
Oh.
İçeride bir şeyler var. Bardağa dökelim. Şimdi sonuna kadar tadını çıkarabilirim.
Ooh. Mm.
Hmm. Mükemmel bir icat. Bu harikaydı. Şimdi siz. Şimdi kendimi kaybedeceğim. Benim de bununla nasıl başa çıkacağım konusunda iyi bir fikrim var. Her kavanoza bir tüp koyalım. Bu süper oldu. Bu turdan çok memnunum.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Korkarım sizden daha iyi olamayacağım. Ama deneyelim.
Ah. Oh.
İş uzuyor. Kestirebiliriz. Biraz daha, biraz daha. Acele edecek hiçbir yerim yok. Müdahale etmemiz gerekecek. Tabasco'yu ekleyelim ve süreç hemen hızlanacak. Bir kavanoz daha.
Mm-hmm.
Yanıyorum. Yine şanslıyım.
Mm. Huh.
Bundan memnun olduğumu söyleyemem. Ve ben de bu zevki paylaşmıyorum.
Mm-mm. Hmm.
Tatlı jeller. Benimki mavi. Benimki yeşil. Eminim en lezzetli olan kesinlikle. Dilimi yutabilirim. Bu kadar çabuk bittiği için üzgünüm.
Mm-hmm.
Zevki uzatabilmem için bir şey buldum.
Whoa.
Ne güzel bir spiral. Teşekkürler, çalıştım. İşte bu bir atış.
Oh. Ah.
Pekala, başlayalım. Bu jel beni uyutuyor.
Hey Kate, kendine gel.
Mm-hmm.
Tamam, sana yardım edelim. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yüzümdeki jel çok lezzetli.
Ah.
Senin sıran Monica.
Mm-hmm.
Son damlasına kadar jeli yiyeceğim ve bu konuda bana yardımcı olacak sıradan bir mandal. Bakın. Ne kadar tatlı. Harika. Sanırım işe yaradı. Katılıyorum. Ben bir dahiyim. Şüphesiz. Sonunda şansım bana güldü mü?
Wow. Hmm.
Bana da. Ama bana değil. Görünüşe göre hepimiz şanssızız.
Oh no.
Kokuşmuş peynirden nefret ederim. Onun görünüşü bile beni hasta ediyor. Kokudan daha da kötü oluyorum. Ama yine de tadacağım. Düşündüğüm kadar kötü değil.
You.
Nasıl zor oldu. Hemen nefesimi tazelemeye ihtiyacım var. Böyle daha iyi.
Ugh.
Aslında pek değil. Bu peynirin tadını nasıl geliştireceğimi biliyorum.
Wow.
Çilekler, bu dahice. Katılıyorum. Ama yine de iğrenç. Ama yapılacak hiçbir şey yok. Sonuna kadar her şeyi yemeliyim. Bu bildiğim en iğrenç yemek. Vay canına, onu mahvetti.
Ugh.
Şimdi denemekten çok korkuyorum. Peynirin tadını tatlı balla kesmeye çalışalım. Planımın işe yarayıp yaramadığını kontrol edelim. Peki iyi değil. Ama eminim bal olmasaydı daha da kötü olurdu.
Mm-mm.
Dayan Kate. Başardım. Şimdi çok fazla bala ihtiyacım var. İşte böyle çok daha iyi. Başardık Mary.